Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça yazı derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde şemsi harfleri ele alacağız arkadaşlar. Bir önceki dersimizde yedinci derste kameri harflerle başlayan isimlerin başına el takısı geldiğinde el takısının lamının okunduğunu öğrenmiştik. Burada aşağıda sayılan şu harfler, yani burada da on dört harf var. T, S, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Za, Lam, Nun. Bu harflerle başlayan bir ismin başına el takısı gelirse bu el takısının lamı okunmaz. Evet, şurada örneğini göstereyim. Şimdi biz el takısını görmüştük. Bu. Bu lamın üzerinde artık sükun olmuyor. E ne oluyor o zaman? Bu harfler, bu harfler şeddeli okunuyor. Biraz sonra göreceğiz. Yani şemsi harflerle başlayan şu aşağıdaki T, S, Dal gibi bu harflerle başlayan bir ismin başına belirlilik takısına adını verdiğimiz el takısı geldiğinde bu lam okunmuyor. Bu harfler şeddeli okunuyor. Evet, bakın burada şemsün var. Şemsün. Başına el takısı geldiği zaman eşşemsü. Bir önceki derste de biz bir ismin başında el takısı varsa sonun tenvinli olmayacağını söylemiştik. Eşşemsün olmaz. Bakın bu Rabbün, el takısı yoksa böyle tenvinli okunur. Rabbün. El takısını koyarsak belirlilik takısını Er-Rabbu, Er-Rabbün olmaz. Bakın bunlar böyle olmaz. Onu da öğrenmiştik bir önceki dersimizde. Evet. Şimdi gelelim bunlarla ilgili yazılmış örnek kelimelere. Eddînü. Eddînü. Ezzübâbü. Ezzübâbü. Buradaki dal ve zel harfi şemsi harfi olduğu için bakın elif lamın sükunu okunmuyor. Yani el dinü diyemezsiniz bunu. Bakın eğer böyle derseniz el dinü yanlış olur. Dolayısıyla bu harfleri ezberlemek lazım. Refleks olması lazım. Eddinü, ezzübâbü. Şimdi burada tabii ki Arapça kelimelerde normalde hareke yok. Ee, hareke olmadığı için siz onun şemsi mi kameri olduğunu ezberleyeceksiniz. Yani bakın ben buraya yazıyorum şimdi. Hiç hareketsiz. Normalde isimler böyledir. Siz baktığınız zaman bunu er-riyâ'ü diye okumanız lazım. İşte Arapçada böyle bu. Arapça öğrendikten sonra tabii ki. Şu anda sadece yazmayı ve telaffuzu öğreniyoruz. Ez-zeytünü.
Ez-zeytünü. Ra harfiyle Z harfi şemsi harfi olduğu için e, bunlar böyle ne oluyor? Lamlar okunmuyor. Es-semâ'ü. Es-semâ'ü. Eşşefeku. Eşşefeku. Bakın sin harfiyle şin harfi bunlar şemsi harftir. Onun için lamlar okunmuyor. El semâ'ü diyemeyiz. El şafaku diyemeyiz. Es-samedü. Es-samedü. Ed-dararu. Ed-dararu. Türkçe bu zarar diye geçmiş bakın. Dat harfiyle başlayan bazı veya içinde dat harfi olan bazı isimleri Türkçe aktarırken bazılarını dat, mesela darbeyi da diye almışız. Ama zararı z diye almışız. Dolayısıyla ama Arapça bunun okunuşu ed-dararu, ed-dararu. Bir Arap böyle okuyor. Es-samedü, ed-dararu. Ez-zararu okumak yanlıştır. Et-tairu. Et-tairu. Ta harfi şemsi harfi olduğu için lam okunmuyor. Ez-zillü. Ez-zillü. Z, za harfi de ta harfi de bunlar şemsi harf. Elle-benü. Elle-benü. Arkadaşlar bir tanesi lam, elif lamın lamı, diğeri kelimenin aslında var. Yani bunu el takısız yazarsak bu kelimeyi lebenün, bakın el takısı var, sonu ne olmaz? Ün olmaz diye bir önceki derste de öğrettik. Bu dersin başında da söylüyoruz. Yeri geldikçe söylüyoruz. El lebenün olmaz. Bakın el takısını attım. Lebenün. Kelimenin aslı bu. O el takısı sonradan geliyor. Belirli yapmak için. Ennâsü. Ennâsü. Bakın bu nun da lam da şemsi harf olduğu için e, ne oluyor? Lamlar okunmuyor. Et-tevvâbü. Et-tevvâbü. Bakın T harfi şemsi harf olduğu için lamı okumuyoruz. Direkt onun şekli et-tevvâbü. Es-semeru.
Es-semeru. Ed-devletü. Ed-devletü. Dal harfi şemsi harf. Ez-zilletü. Ez-zilletü. Bakın bu zel de peltek. Türkçesi zillet ama Arapçası zillet. Evet, eddevl dal harfiyle zel harfi şemsi harf olduğu için lamlar okunmuyor. Er-Rasulü. Er-Rasulü. Ez-zeytü. Ez-zeytü. Ra harfiyle Z harfi şemsi harf olduğu için lamlar okunmuyor. Es-seferu. Es-seferu. Sin harfi şemsi harf. Eş-şartu. Eş-şartu. Sin ve şin harfleri şemsi harf olduğu için lamlar okunmadan direkt onlar şeddeli okunuyor. Ed-dabitu. Ed-dabitu. Bakın bu Türkçe zabit diye geçmiş ama Arapçası ed-dabitu. Et-taleb. Et-taleb. Dat harfiyle ta harfi şemsi harfi olduğu için lamlar okunmamış. Ez-zulmü. Ez-zulmü. El-lisanü. El-lisanü. Za harfiyle lam harfi şemsi harfi olduğu için böyle yazılmıştır. Niye iki tane yazıyoruz hocam bu lamı diyenler? E biri zaten elif lamın lamı, diğeri de kelimenin lamı. En nefesü. En nefesü. Ettehiyyetü. Ettehiyyetü. Nun harfiyle T harfi şemsi harfi. Es-senâ'ü.
Es-senâ'ü. Bakın buradaki S harfi şemsi harfi. El takısını kaldırırsak bu kelime nasıl yazılır? Senâ'ün. Bakın ün diyeceksiniz. El takısı kalkarsa tenvin konur. Ed-dünya. Ed-dünya. Dal harfi şemsi harftir. Ez-zekâ'ü. Zel harfi şemsi harfi olduğu için böyle yazdık. Er-rafiku. Er-rafiku. Ra'yı kalın söyleyeceğiz. Ra harfiyle Z harfi şemsi harfi onun için e, lamlar okunmadı. Ez-zemilü. Ez-zemilü. Z harfi, Z harfi yani şemsi harf. Es-senedü. Es-senedü. Sin harfi de şemsi harf. Şimdi arkadaşlar bir şey deneyelim. Mesela birisi dedi ki okudu bana. Eşşükru. Bir eşşükru yaz dese bana. Ben eğer eşşükru'yu böyle yazıyorsam, bakın okunduğu gibi yazıyorsam, eşşükru'yu böyle yazıyorsam, tam bu okunduğu gibi, bakın dikkat edin, hiç lam falan yok. Ben hiç Arapça okumamışım demektir. Ben Arapça bilmiyorum demektir bu. Yani bu yazı onu gösterir. Eşşükru dediği zaman orada bir belirlilik takısı olduğunu bilecek. Eğer Arapça okuduysa. Tabii biz şu anda Arapça görmüyoruz. Biraz giriş yapıyoruz sadece. Eşşükru. Böyle yazılır. Bakın. Ama okunuş böyle. Böyle bir yazı eşşükru yoktur. Eşşükru. Es-sadiku. Es-sadiku. Evet, sat harfi de şemsi harftir. Es-sevbu. Es-sevbu. Ed-dirhem. Ed-dirhem. Evet, S harfiyle dal harfi şemsi harfi olduğu için lamları okumuyoruz. Ez-zirvetu. Ez-zirvetu. Er-risaletu.
Er-Risaletü. Bakın bu Türkçe'de ne? Risale. Türkçe okunurken risa. Bu sa diye okunmaz Arapçada. O Türkçesi. Er-Risaletü. Çünkü bu sin harfi. Er-Risaletü. Lütfen okuduğumuz kelime Türkçe mi, Arapça mı çok önemli. E hocam benim Türkçe'de öyle bir alışkanlık var, onun için okuyorum. Olmaz ama Arapça mı söylüyoruz, Türkçe mi söylüyoruz? Er-Risaletü. Ez-zevacü. Ez-zevacü. Es-semekü. Es-semekü. Z harfiyle sin harfi şemsi harfi olduğu için lamları okumuyoruz. Eşşeyhu. Eşşeyhu. Es-saffu. Es-saffu. Şin harfiyle sat harfi şemsi harfi. Onun için bunu el şeyhu, el saffu denmez. Yanlış olur. Ed-damiru. Ed-damiru. Ez-zamiru değil. Bakın bu Türkçe geçerken zamir diye geçmiş. Ama Arapçası damir. Ed-damir. Et-tahiru. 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 Bakın dat harfiyle ta harfi şemsi harf. Ez-zaferu. Ez-zaferu. El-lihyetü. El-lihyetü. Z harfiyle lam harfi şemsi harfi olduğu için lamlar okunmuyor. İlk lamlar sükunlu okunmuyor. En-nisâ'ü. Evet. En-nisâ'ü. Et-tekrâru. Et-tekrâru. Nun harfiyle T harfi şemsi harftir. Es-semenu. Peltek S. Es-semenu. Ed-devru. Ed-devru. Bakın S harfiyle dal harfi şemsi harfi olduğu için lamlar sakin okunmuyor. Ez-zâkiru.
Ez-zâkiru. Er-rusulü. Er-rusulü. Z harfiyle Ra harfi şemsi harf. Ed-dâhikü. Ed-dâhikü. Et-târiku. Et-târiku. Tariku değil bakın bu. T uzatıyor. Et-târiku. Dat harfiyle Ta harfi şemsi harf olduğu için bunları el-dahiku, el-tariku demiyoruz. El-libâsü. El-libâsü. En-neferu. Lam harfiyle nun harfi şemsi harf. Et-ticaretü. Et-ticaretü. Es-sevru. Evet, T harfiyle S harfi şemsi harfi olduğu için lamlar okunmuyor. El-leymûnü. El-leymûnü. En-nekiratü. En-nekiratü. Hem lam harfi hem nun harfi şemsi harf olduğu için lamlar okunmuyor. Et-taklidü. Et-taklidü. Es-sûmü. Es-sûmü. T harfi peltek S şemsi harftir. Er-ra'sü. Er-ra'sü. Ez-zevalü. Ez-zevalü. Ra harfiyle Z harfi şemsi harf olduğu için harf tarifin lamı sükunlu okunmuyor. Hiç okunmadan geçiliyor. Es-sıddîku. Es-sıddîku. Ed-dalâletu.
Et-dalâletü. Sat harfiyle dat harfi şemsi harftir. Et-turuku. Et-turuku. El-lahmu. El-lahmu. Ta harfiyle lam harfi şemsi harfi olduğu için lamlar sakin, sükunlu okunmuyor. En-noktatü. En-noktatü. Türkçe'de biz nokta diyoruz. Arapçada o harfi yok. U. Nuk, en-noktatü. Et-tahrikü. Et-tahrikü. Nun harfiyle T harfi şemsi harfi olduğu için yani el noktatü denmiyor. El tahrikü denmiyor. Es-su'banu. Es-su'banu. Ed-durusu. Ed-durusu. Peltek S ile dal harfi şemsi harftir. Ez-zevku. Ez-zevku. Er-rihletü. Er-rihletü. Zel harfi, ra harfi şemsi harfi olduğu için direkt onlar şeddeli şekilde okunmuştur. Ez-zembeku. Ez-zenbeku. Es-sükûnü. Es-sükûnü. Z harfiyle sin harfi şemsi harfi olduğu için lamlar okunmadan geçiliyor. Eşşehru. Eşşehru. Es-sahibu. Es-sahibu. Evet. Bu şin harfiyle sad harfi şemsi harfi olduğu için bunlar lamları okunmadan direkt bunlar şeddeli okunuyor. Et-dayyiku.
Et-dayyiku. Evet. Et-dayyiku dat harfi. Et-taifetü. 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 Evet. Dat harfiyle ta harfi şemsi harfi olduğu için lamlar okunmamaktadır. Ez-zuhru. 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 El-lukmetü. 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 Evet. Türkçesi lokma ama Arapçası lukme. Çünkü Arapçada o yok. Burada <clears throat> Z harfiyle lam harfi şemsi harfi olduğu için lamlar sakin, sükunlu okunmamaktadır. En-nehru. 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 Et-teslimu. Et-teslimu. Evet. Nun harfiyle T harfi şemsi harfi olduğu için lamlar okunmamaktadır. Es-sülüsü. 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 Bakın S harfi. Eddikü. Eddikü. Dal ve S şemsi harfi olduğu için lamlar okunmuyor. Yani bunu el sülüsü, buna da el dikü diyemeyiz. Ez-zehebü. Ez-zehebü. Er-ruhu. Er-ruhu. Bakın ruh. Ez-zehebü, zel ve ra harfi şemsi harfidir. El-zehebü diyemezsiniz. El-ruhu diyemezsiniz. Ez-zehratü. Ez-zehratü. Es-sû'ü. Es-sû'ü. Evet, Z harfiyle sin harfi şemsi harfidir. Eş-şu'betü. Eş-şu'betü. Es-sayhatü. Es-sayhatü. Bakın şin harfiyle sad harfi şemsi harfidir. Ez-da'ifü.
Ed-daif. Biz Türkçe bunu zayıf diye almışız bakın. Zayıf. Ama Arapçası daif. Daif diyorsan Arapça konuşuyorsun. Zayıf diyorsan Türkçe konuşuyorsun. Ed-daif. Et-ta'am. Et-ta'amü. En-nihayetü. En-nihayetü. Bakın Türkçesi nihayet. Niha. Bakın Türkçe'de ha şeklinde söylüyoruz. Kendimizi kaptırıp bunu Türkçe gibi telaffuz etmeyeceğiz. Bu nihaye. En-nihayetü. Et-teklifü. Et-teklifu. Evet, nun harfiyle T harfi şemsi harftir. Evet arkadaşlar, biz burada şemsi harflerle başlayan isimlerin başına el takısı getirdik ve bu el takısının lamını okumadık. Yani buraya e koyduk ama o lamda sükun olmadı ve hep bu harfleri şeddeli okuduk. İşte Arapçada bu biraz güçlük oluşturuyor. Bu harfleri ezberlemezsek, bizde bu refleks oluşmazsa eğer hep, çünkü Arapçada hep hareke yok. Kur'an-ı Kerim'de hareke olabilir. Ama okuyacağınız romanlarda, gazetelerde, dergilerde, tefsir kitaplarında bu harekeler, hadis kitaplarında bu harekeler yok. Yani siz e, fotoğrafını iyi çekebildiyseniz, yani onun için ve düzgün, o zaman düzgün okursunuz. Onun için baştan bu e, konuları iyi çalışmak lazım. Hem yazmak lazım, hem telaffuzlarını öğrenmek lazım. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.